Herkese merhabalar arkadaşlar. Ee, bu videomuzda sizlere biliyorsunuz gündemde Netflix'in kapanması söz konusu. Biz de eğer kapanırsa kapanmadan izlenmesi gerekli beş spor belgeselini sizlerle paylaşmak istedim. Bunları ben kendim izledim hepsini ve hakikaten de böyle keyif aldım ve çevremdeki herkese de kesinlikle önerdim. Bu belgeseller dövüş ağırlıklı. Çünkü dünyada dövüş sporlarına aşırı derecede bir ilgi var ve özellikle de dövüş sporlarının popülaritesinin artması için her zaman bu belgeseller ve filmler işe yarıyor. İlk sıramda kadın, dünyaca ünlü kadın M M A dövüşünü dünyaya tanıtan ve özellikle de U F C'de kadın M M A dövüşüne ilk sokan, yani ilk yarışmada yer alan Ronda Rousey'un belgeselini size tavsiye ediyorum. Ronda Rousey judocu kendisi. Judo olimpiyat ikincisi, annesi de aynı şekilde judo olimpiyat madalyalı. İşte babası ölüyor genç yaşta, birçok sıkıntılar var. Normalde ben Ronda Rousey'i çok araştırdım o dönem. Çünkü çalışma disiplini falan çok hoşuma gidiyordu. Tabii e, o zaman Netflix yoktu, bu dediğim ilk çıktığı yıllarda. Bu belgeselde Ronda Rousey'e daha fazla e, hani hayran oldum. Çünkü yokluk gördü, sıkıntılar çekmiş, bunalım, burhan, işte nasıl kademe kademe girdi ve en önemlisi de Netflix'e konu olma sebeplerinden biri de Dana White, yani U F C'nin e, koordinatörü, sorumlusu e, diyeyim. Kadın dövüşüne daha önceden çok karşı olduğunu, kadın M M A dövüşüne çok karşı olduğunu ama bu fikri Ronda Rousey'u değiştirdiğini bu belgeselde görüyoruz. Ve özellikle de e, spor yapan kişilerin kesinlikle bu tarz belgeselleri, filmleri izlemesi e, gereklidir. Bu çünkü çok büyük bir motivasyon kaynağı. Yani ben bile şu anda hani aktif bir sporculuk yapmıyorum, antrenörlük yapıyorum. Yani böyle çok keyif alıyorum. E, ufkumu açıyor. Sporculuğuma yönelik düşüncem, tarzımı değiştiriyor. Yani nereden ne alabiliyorsa kar oluyor. Kesinlikle Netflix'te Ronda Rousey'un hayat hikayesini, e, hayat hikayesi belgesini izleyebilirsiniz. İkinci sırada kontra vuruş geliyor. Bu kontra vuruş da Amerika'da boksun popülerliğinin e, azaldığı dönemde üç kişinin üç farklı işte e, siklette de diyebiliriz, e, dövüşçünün belgeselini çekmişler. İşte Amerikan Polis Teşkilatı'nın bunlar için ne yaptığını, bu kişilerin nasıl yollardan geçtiğini, ki zaten özellikle dövüş sporlarıyla uğraşan kişilerin her zaman bir zorluğu vardır. Ya kötü bir mahalleden çıkmıştır ya hapishaneden. Yani bunun gibi belgeseller, bu bizim ülkemizde bile böyledir. Yani bu dövüş sporlarının genellikle çoğunluk yüzde doksan dokuz başarılı kişilere bakın bir hikayesi vardır ve bunların hiçbiri uydurma değildir. Çünkü yokluktan, mücadeleden geldikleri için. Kontra vuruşta da işte Amerikan boks olimpiyat takımına giren kişilerin hangi aşamalardan geçtiği, Ya da diğerinin örnek veriyorum suçlu olup da e, Amerikan Polis Teşkilatı'nın suçtan arındırıp nasıl e, spora kazandırmaya yönelik çalışmalarını anlatıyor. Çok keyif aldığım bir e, belgesel. Çünkü keşke ülkemde de uygulansın. Çünkü bunun mesela şöyle bir şey dikkatimi çekti. Diyorlar ki normalde diyor biz diyor bir suçluya diyor bu kontra vuruş belgeselinde e, aklımda mesela çok keskin kalan şey. Normalde bir suçluya diyor biz Amerikan Teşkilatı olarak bir yıl boyunca bakımımız örnek veriyorum diyor altmış bin dolar. Tabi burada salladım arkadaşlar. Ama diyor biz bunu e, spora adaptasyon, spora motivasyon edersek diyor biz bunu belki ikinci yıl bu parayı harcamayacağız. Bunu beladan kurtaracağız ve daha yarı fiyatına e, maliyet olacak diyor. Bu da bizim diyor ülkemizin kazancıdır diyor. Ve bunu zaten polis teşkilatı bu işi uğraşmış kişilerin canı gönülden e, çalıştırarak ortaya çıkarttığı bir şeydir. Ve bu özellikle bu gibi programdan çok kişi şampiyonluğa, olimpiyat takımına, boks takımına e, yolcu ettiklerini e, görüyoruz. Bu kontra vuruşu kesinlikle izlemeniz gerekli. Üçüncü sırada yine izlediğim ve herkesin de tekrardan izlemesini istediğim ki iki üç kere izliyorum, Muhammed Ali. Muhammed Ali ile filmler, yazılar, çok farklı materyaller elde edebilirsiniz. Ama bu belgeselde özellikle daha farklı. Çünkü Muhammed Ali tabii ki de harika bir dövüşçü ama Muhammed Ali'yi en çok harikalaştıran, süperleştiren şey zekasıydı. Bu belgeselde kardeşinin, kızının, koçunun, menajerin, herkesin övdüğü şey, yani övmekle kalmamış, anlattığı şey zekası. Ki Muhammed Ali benim salonumda bile köşesi vardır, yeri vardır. Muhammed Ali'nin yeri apayrı bir yerdir. Çünkü zekasına hayran duydum. Çünkü Muhammed Ali'nin en önemli özelliği medyayı yani çok iyi kullanmasıydı. İnsanlarla ikili ilişkisi, konuşması, insanları yönlendirmesi. Zaten o kadar çok videosu çıkıyor ki sosyal medyada. O dönemlerde Muhammed Ali'nin nasıl bir insan olduğunu görebilirsiniz. Ve bu belgeselde de örnek veriyorum dikkat çektiğim bir şey, kızıyla sürekli telefon görüşmesinde ses kaydettiriyormuş. Yani düşünsenize, yani bu dediğim yıl kaç yıl önce ve siz kızınızla konuşuyorsunuz. Her konuştuğunuz telefon görüşmesini ses kaydı aldırıyorsunuz. Zaten bu belgeselde buna da yer veriyorlar. Zaten kızına da söylüyorlar, bu ses kaydı diyor zamanını geldiği vakit çok değerlenecek diyor. Hem benim sesim diyor hem bu ses kaydı işi geçmişle ilgili diyor. Burada da zaten orada <laughs> zekasını görebiliyorsunuz ve bilinmeyen bir şekilde bütün kardeşi, eşi, çoluğu, çocuğu herkesle konuşmasına yer verilmiştir. Dördüncü Game Changer denilen, Game Changer denilen bir belgesel. Bu bir dövüşçünün belgeseli diyebiliriz yine. Yine dövüşçü baz alınmış ama tabii dövüş hikayesi değil. İnsanoğlunun daha e, kaliteli, daha sağlıklı nasıl beslenir, performansını hangi beslenme türüyle e, performansını arttırır tarzı bir belgesel çekmişler. Tabii burada veganlığı ön plana atmışlar. E, tabii bilimsel açıklamalar, geçmişte yapılanlar, örnek veriyorum. Zamanında beyzbolcuların, futbolcuların sigara içmeye teşvik edildi. Spor endüstrisinin işte istediği şekilde her şeyi yönetebildiğini göstermiş. Burada da tabii veganlığı e, ön plana çıkartmışlar. E, tabii yorum açık bir şey. Veganlık hem pahalı bir şey hem de e, toplum açısından nasıl karşılanır? Bu da e, afaki tartışılır. E, diğer yine bir e, belgeselimde Fight World, Dövüş Dünyası diye e, bir şey. Bu birinci sezonu çekildi, beş bölüm. Burada da e, oradaki oyuncu arkadaşımız, ismini unuttum şu anda. E, örnek veriyorum, Tayland'a gidiyor. E, Tayland'da Muay Thai eğitimini anlatıyor. Oradaki dövüşçülerin yaşantılarını anlatıyor. Çok keyif aldım. Myanmar'a gidiyor. Aynı şekilde e, Myanmar'da farklı bir branş. İsrail'e gidiyor. Krav Maga. Meksika'ya gidiyor. Meksika'da boks çok meşhur olduğundan dolayı e, orada yani hemen hemen bütün ülkeleri geziyor. O ülkelerin hangi branşı popülerse e, o branşı da gidiyor, belgesel çekiyor ve kendisi de bunu tabii ki de sporculuğunu da yapıyor. Arka planda antrenöründe de yer alıyor. Maçını da yapıyor. Sparringini yapıyor. Arkadaşlar bu beş belgeseli izlemenizi tavsiye ederim. Bu baştan beri anlattığımın bir sıralaması yok. E, diyorum birincisi Ronda Rousey, ikincisi e, ne demiştim? Kontra vuruş. Üçüncüsü Muhammed Ali. Dördüncüsü Game Changer. E, beşincisi de Fight World. Bunu kesinlikle Netflix kapanmadan izleyin. E, zaten izlediğiniz vakit bana e, hak vereceksiniz. Belki benim gözden kaçırdığım e, güzel yerleri de siz yorum olarak yazabilirsiniz. E, teşekkür ediyorum. E, izlerseniz yorumlarınızı bekliyorum. Belki gözden kaçırdığım bir şey vardır. Tekrardan izleme fırsatı bulurum. Görüşmek üzere arkadaşlar.